Arkadaşlar gel geldim arkadaşlar. Yani yanlışlıkla bir bok bir şey yaptım. Salaklık ettim. Part part yapacağım artık bunu. Part part yapacağım. Part yapacağım. Part yapacağım. Evet. Fortune'de Fortune'de tıklayak tıklayalım. Evet diyelim. İnşallah olur. Belki olmayabilir bende. Evet olmadı. Ama sonra arkadaşlar. Mesela ben ne indirsem? Kapattım. Bunu tıklıyorsunuz. Ne yapıyorduk sonra? Şunlardan bir şey. Ha, buna tıklıyoruz. Niye? Sonra Forge işte indiriyorsunuz. Bu part iki arkadaşlar. Part iki. Ee, yine yanımda kim var? Siz daha iyi bilirsiniz. Evet. Ee, ne, ne diyecektim ben? Ana dur. Dur lan bir şu, şu, şu videoya bakacağım. Heh, evet geldi. Evet arkadaşlar böyleymiş. Ya bir de o Burak oyunlarının ve işte Tuğba ablanın şeyini gördünüz. Resmini. Ben sadece görmüştüm orada. Ben de arkadaşım attım sadece. Paylaşmışlar. Evet arkadaşlar öyle. Evet arkadaşlar. Gördüm. Bir tane daha kanal var. Ay bir tane daha site vardı. Adı neydi lan kanka? Heh, Games Torrent. Games Torrent'ten de oyun indirebilirsiniz. Ben bunu hep Xbox oyun indiriyorum. Xbox'ım var. Evet. Var lan işte. Kaç? Bu nasıl lan, dur. dört mü? Yemin et. Silent Hill var mı? Silent Hill hayalimdeki oyun.
Ay, şunu yanlışlıkla çekmişim. Heh. Hasta mıyım neyim? Tüh, burnum akıyor. Hasta değil. Ama biraz ateşim var. Neyse. Ee, evet bir şey yapmıyorum öylesine. Niye duruyorum hiç bilmiyorum. Part iki olacak bu. İkisini ilk önce part biri diyeceğim. Evet, evet böyle. Bugünlük videomuz bu kadar. İyi günler.